Teknokulis'ten herkese merhaba. Barcelona'daki turumuza devam ediyoruz ve şu anda Cat firmasının standındayız ve Cat tarafından üretilen dünyanın ilk termal kameraya sahip akıllı telefonu Cat S60. Şu anda elimde gördüğünüz cihaz. Evet, termal kamerası var bu cihazın. Gördüğünüz gibi lensin üzerinde bir de termal kamera yer alıyor. Termal kamerayı açtığımızda gördüğünüz gibi burada ısıyı algılıyor ve hemen ekranın ortasında derece olaraktan ısıyı görebiliyoruz. Şöyle tuttuğum zaman termal kameradan, evet, direkt ortamın ısı haritasını kolay bir şekilde çıkartabiliyor. Cat 60. Bu cihaz aynı zamanda su altında da kullanılabiliyor. 5 metreye kadar 1 saat boyunca fotoğraf çekebiliyorsunuz. Şurada iki tane tırnak var. Cihazın hoparlörlerinin koruma amaçlı. Bunları kapatınca su altında da 5 metre derinlikte 1 saate kadar normal kamerayı kullanabiliyorsunuz su altında. Termal kamera çalışmıyor. Hatta şöyle size bir, evet, gördüğünüz gibi elimi masaya koyuyorum. Elimi çekiyorum ve masanın üzerinde bıraktığım ısı termal kamera tarafından hemen algılandı. Oldukça hassas. Belki günlük yaşamda son tüketiciye çok fazla hitap etmeyen bir ürün gibi görünse de özellikle güvenlik, onun dışında farklı sektörlerde, askeri alanda kullanılabilecek bir akıllı telefon.